Onlar geri gelecekler komutanım.
Gerçekten çok merak ediyorum Üsteğmen. Senin yerinde sabit durmayla alakalı ne gibi bir problem var? Ha?
Tüm bunlara sebep olduğum için çok üzgünüm. Çiğdem Teğmen ve diğer arkadaşlar için de. Böyle olsun istemezdim.
Bombardımanı biz talep ettik. Sen de akına çıktın. Hepsi bu. Bunun seninle hiçbir alakası yok. Tamam. Şimdi bacağın daha kötü olmadan yerine geç. Üsteğmenim. İçerideki yerine geç.
Emredersiniz komutanım.
Güzel.
Komutanım bir şey oluyor.
Geliyorum Selçuk. Ne oluyor? Ne yapıyor lan bu herif beyaz bayrakla?
İndireyim mi komutanım? Ne diyorsun?
Yok. Bekle Selçuk, bekle.
Askerler ateş etmeyin. Size bir şey getiriyorum, ateş etmeyin.
Komutanım ne oluyor? Galip beyaz bayraklı herifin biri size yaklaşıyor.
Ne yapalım komutanım?
Emniyet tedbirini uygulayın. Dikkatlice alın.
Asker ateş etme! Ateş etme!
Gerizekalı.
Ateş etme asker!
Dur lan orada.
Abi bunlar numara yapıyor kesin. Vuralım gitsin.
Dur İlyas dur. Ne var lan elinde?
Bilgisayar!
Ne istiyorsun lan?
Sizinle konuşmak istiyor. Bana ateş etmeyin. Sadece bu.
Bırak lan elindekini. Lan bırak. Kalk lan ayağa. Çıkar üstündekini. Ha çıkar. Kaldır elleri. Dön lan arkanı. Kaldır üstündekini. Lan kaldır. Dön. Getir. Yavaş yavaş. Bırak oraya. Şimdi hadi. Ha, koş. Komutanım. Laptopla telefon.
Girişe getir.
Komutanım. Hala şunlar. Haklayıp aşağıya postaladıklarımız. Peki bunlar komutanım.
Sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun?
Komutanım. Onlar çatışmada geberenler. Bunlar bıçakla öldürülmüş. Yani anlayacağım komutanım. Çiğdem Teğmen buradaymış. Çiğdem Teğmen buradaymış komutanım.
Aynen babalar. Çiğdem baba buradaymış. Daha. Ya nerede bu kız ya?
Keşke bir bilsem komutanım. Keşke bir bilsem.
Devam edelim.
Allah'ım sen yardım et bize. Benim de kızım var komutanım. Ya Yörük baba. Kendi kendime diyorum ki Çiğdem Teğmen senin komutanın. Eğitimin kralını aldı. Bu işleri iyi bilir. Profesyonel askerdir yani. Ama kızımın, Zeynep'imin o melek yüzü gözümün önüne geliyor komutanım.
Bayram baba. Kaptırma kendini.
Babalar kızlarının aşkıdır komutanım. Babalar kızlarının aşkıdır. Bak, bak ben bu dizimde kaç tane adamı şehit verdim. Kaç tane kardeşimi bu toprağa gömdüm. Ama mevzu kızlar olunca nevrim benim dönüyor komutanım, dönüyor ya. Pilot Funda'ya bak. Çiğdem Teğmen'e bak komutanım ya. Bu privatları gelecekler buraya.
Benim oğlumun, kızımın başına bela olacaklar öyle mi? Ondan sonra da ceremesini kızımız, oğlumuz çekiyor. Bu Allah'tan reva mı komutanım ya? He? Bu Allah'tan reva mı ya?
Dadaş! Sessiz konuş.
Bak komutanım. Daha Kürşat Teğmen'in acısı dinmedi. Ya bu kızın hayatta bir kere olsun yüzü daha gülmedi komutanım ya. Ya vallahi esirgesin. Ona bir şey oldu diye ha buram böyle küt küt atıyor. Kendimi tutamıyorum komutanım. Kendimi tutamıyorum ben ya.
Bayram! Bayram!
Kendimi tutamıyorum.
Şimdi bana bak. Erenler. Çiğdem Teğmen'i bulalım. Sana yörük sözü. Oturup seninle beraber ağlayacağım. Söz. Ama önce aslan kızımızı bulacağız. Aslan kızımızı bulalım. Çiğdem babayı bulalım. Gidip onu bulalım Bayram.
Anlaşıldı komutanım.
Devam ediyoruz. Bayram, ne diyeceğim sana?
Buyurun komutanım.
Şimdi Zeynep dedin de
He, ellerinden öper.
bizim Kaan da senin ellerinden öper.
Allah uzun ömür versin.
Amin. Gerçi senin kız benim hıyar ağasından biraz büyük ama olsun. Yani diyeceğim o ki.
Ya komutanım bunlar süt kardeş ya. Tövbe de ya. Allah Allah.
Doğru lan. Harbiden unutmuşum. Tövbe de tövbe Bayram.
Ya tövbe.
Peki böyle senin olsun, Hatice'nin olsun tanıdığı böyle etrafında benim oğlana göre bir kız var mı? Helal süt emmiş.
Ya komutanım sana bir şey soracağım ben. Ya senin acelen ne? He? Ya daha çocuk bir yaşı demedi ya.
Olmaz. Önceden düşünmek lazım böyle işleri.
Kusura bakma da komutanım. Ya sen antikasın, vallahi antikasın, billahi antikasın ya. Tövbe estağfurullah ya. Bir yaşında çocuk daha.
Komutanım.
Allah belanı versin.
Baylar, nasılsınız bu akşam?
Geldi yine.
Ne o? Selamıma karşılık yok mu? Peki.
Lan şerefsiz köpek. Senden de oyunlarından da bıktım. Ne yapacağım biliyor musun? Önce bu ekrana bir tane sıkacağım. Sonra da seni bulup ikinci kurşunu kafana sıkacağım şimdi.
Dur dur. Ben zaten seninle konuşmak istemiyorum yüzbaşı. Benim işim onunla.
Kimle lan? Ne diyorsun?
Neydi adı, dur bakalım. Evet. Pilot Üsteğmen Funda Turaç. Şimdi Funda ile görüşebilir miyim? Mümkün mü acaba?
Neyi bekliyoruz Lazar? Sabaha kadar çok geç olabilir. O kadar zamanımız yok.
Bekle Velit, bekle.
Ya sabaha kadar bir sürü asker gelecek oraya. Girip kimi alacaksak alalım. Bir sürü asker gelecek sabaha kadar.
Hayır, kimse gelmeyecek.
Allah Allah. Sizi hiç anlamıyorum. O telefon, bilgisayar ne içindi yani?
Karon şu anda onlarla görüşüyor. Ve o görüşme bitene kadar biz buradan hiçbir yere kıpırdamıyoruz Velit.
Eyvah. Vallahi benim için hava hoş. Paramı aldığım sürece bir sorun yok. Yemek al Lazar. Gece uzun olacak.
Yemeyeceğim.
İyi.
Babanız hizmet etmeye değer bir insan. Bu yüzden sizi ona sağ salim ulaştırmak istiyorum. Adamlarımın dediğini yaparsanız hem sizin hem yanınızdaki timin can güvenliğini garanti ediyorum.
Sen de kimsin? Neden bahsediyorsun?
Teklifim net. Silahlarınızı bırakın, dışarı çıkın. Burnunuz bile kanamasın. Özellikle de sizin Funda. Ne dersiniz?
Benim babam yok. Ve sen, her kimsen, senin de canın cehenneme. Bana bu konuyu soracak mısınız?
Aslına bakarsan bayağı bir meraktayım. Babanın Karon'la işine ne gibi bir bağlantısı var? Ama şimdi bunun sırası değil. Önceliğimiz buradan sağ salim kurtarmak. Sonra konuşuruz. Yerine geç şimdi.
Peki şimdi ne yapacak bu?
Bu şantajdan sonuç alamadı Selçuk. Şimdi yapacağı tek şey köpek gibi üzerimize saldırmak. Onu yapacak.
Komutanım, geliyorlar.
Yörük. Çiğdem.
Yok Bozok baba. Yani ölüsü de dirisi de yok. Lavuklardan iki tanesini kesmiş ama başka iz yok.
Kılıç herkes yerine geçsin. Haydi.
Toplantı sürüyor komutanım. Ben haber...
Komutanım, Kılıç Timi kuşatma altında ve bilin bakalım onlarla kim iletişim kurmuş.
Albayım.
Karon.
Arkadaşlar bu toplantıyı yarın sabah erken saatte yapalım. Teşekkür ederim. Karon mu?
Üstelik Funda Üsteğmen'in kendisine teslim edilmesini talep etmiş. Düşünebiliyor musunuz komutanım? Komutanım bakın, ben bir Türk subayıyım. Ama hepsinden öte onuruna düşkün, baş eğmeyi sevmeyen Tanrı'nın bir kuluyum. Ve komutanım size tüm saygımla söylüyorum. Ben bu saatten sonra o telsizin başında oturup o alandan gelecek felaket haberlerini bekleyemem. Ben komutanım o Karon denen kedi fare oyununda bir figüran olmayacağım. Komutanım bakın ben Albay İbrahim Kopuz ya gidip o toprağa o namussuzu gömeceğim ya da zincirleyip çeke çeke buraya getireceğim. Anladınız mı komutanım? Bu saniyeden sonra başka seçenek tanımıyorum. Ben o Karon'un satrancında piyon olmayacağım.
Yap.
Anlamadım.
Yap dediğini. Git oraya. Ya onu olduğu yere göm ya da zincirleyip buraya getir. Yalnız albayım, ast üst ilişkileri açısından bakarsak bu tavrın, ses tonun büyük bir sorun oluşturuyor. Ama bunu sonraya bırakalım. Eğer bir Türk subayı bugün bu kapıdan içeri girip bana bunları söylememiş olsaydı, işte asıl büyük sorunum o zaman başlardı. Emrimdir. Git ve bu işi hallet.
Emredersiniz komutanım.
3 ve 6. timler 15 dakika içinde hazır olsun. Ben komuta edeceğim. Komutan yardımcısı olarak Bahtiyar Yüzbaşı'ya haber ver. Herkes hazır olsun. Hadi kızım.
Emredersiniz komutanım.
Haydi herkes yerlerine. Herkes yerlerine. Herkes hazırlığını yapsın. Artık onları kimse elimizden alamaz. Haydi. Haydi oğlum haydi haydi. Lazar gelmiyor musun?
Siz devam edin. Geleceğim.
Hadi.
Lanet olsun.
Eğer ağzını açarsan ölürsün.
Vay vay vay. Kayıp kadınımız da buradaymış. Bunları görüyor musun? Eğer o tetiği çekersen seni paramparça ederler.
Belki. Ama önce seni gebertirim. Sana bunun garantisini veririm Lazar.
Bak seninle askercilik.
Ne kadar ciddi olduğumu şimdi anlamışsındır herhalde.
Anladım.
Güzel. At silahını. At. Şimdi düş önüme bakalım. Sakın ağzımı açayım deme. Yürü. Geç şöyle geç. Sakın hamle yapayım deme. Yürü.
Lazar! Seni azgın it! Sırası mı şimdi? <laughs>
Yürü.
Allah Allah! Ne bakıyorsunuz? Dönün yerlerinize! Hadi yerlerinize! Hadi!
Konuş. Söyle onlara.
İşinize bakın siz. Devam edin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.